Dopdolu bir cumartesi gününden herkese merhabalar. Vizyondakiler yeni bölümüyle yine sizlerleyiz. Bu haftaki konuğumuz yakışıklı oyuncu, aynı zamanda model Emin Yıldız ile beraberiz.
Merhaba, nasılsınız? Ben Emin Bey.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber Duygu?
İyiyim, teşekkür ederim. Senden ne haber?
İyiyim ben de, ne olsun. İşte öyle koşturmaca. Devam.
Neler yapıyorsun, anlat bakalım.
Valla biliyorsun <laughs> neler yaptığımı. <laughs> Yok yani şöyle.
Ee, seyircilerimiz de merak ediyor.
Evet.
<laughs>
Ee, şimdi şöyle, e, dün setteydim. İşte Dayı ikinin çekimleri vardı.
Evet. Hı hı.
Güzel setti.
Evet.
Ee, sağ olsun Mükremin Bey bize yardımcı oldu.
<laughs> Mükremin amca.
<laughs> Ona da buradan selam. <laughs> Mükremin amcam.
Oradan mı selamlarımız? <laughs> Ee, e, birazcık kendinden bahset.
Evet, Mükremin Atmaca'ya selam.
Nasıl oyunculuk, oyuncu olmaya karar verdin? Nasıl bir süreçlerden geçtin? Bize birazcık anlatır mısın?
Ya aslında ilk önce ben e, oyunculuk yoktu aklımda. Yani ben e, modellik yapıyordum. O zamanlar on yedi yaşındaydım.
<laughs> Evet, o soruya da geleceğim.
<laughs> E, evet.
<laughs> Detaya ineceğim birazcık.
E, modellik eğitimi aldım ilkten.
Hı hı.
Ondan sonra her modelin olduğu gibi bir yani modellik sektörü gerçekten çok yani iyi bir sektör. Bir yandan da sıkıntıları da var.
<laughs>
iki bin yirmi senesi iki bin yirmi senesi oyunculuk dedik, deneyelim kurstan.
Evet, kurstan.
Ondan sonra e, hepimizin bildiği ünlü ajans.
Evet, isim vermiyoruz asla.
Oraya gittik. İsim vermiyoruz. <laughs> Siz seversiniz orayı.
Yok, söylemiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra işte o modellik ajans şey e, normal ajansa git oyunculuk ajansına gitmiştik.
Oyunculuk. Hı hı.
Oradan bir baktım ilk gün ertesi gün dediler ki gel dediler Kuruluş Osman'a. Kuruluş Osman'da diyalog.
E,
Bir baktık gittik abi, güzeldi set ortamı. Burak Özçivit'le rolümüz var falan. Altı bölüm anlaştık.
nasıl geçti set?
Çok zevkliydi. Gerçekten. Orada at sürmeyi öğrendim.
Neler yaptın?
Çok kozmopolit bir yerde. Farklı kültürlerde <laughs> insanlarla tanıştık böyle.
Hı hı.
Ama şeydi yani, kılıç sallamayı öğrendim onun dışında.
Nasıl bir set deneyimiydi, ondan bahset bize.
Ya çok şeydi yani, aşırı aşırı çalışıyorlarmış.
Zorlukların oldu mu?
Hani mesela ilkten onu hissettim.
Hı hı.
Ben mesela dışarıdan gelen göz ya işte oyuncular da bedavadan para kazanıyor falan. Hiç alakası yok. Tam tersi hatta yani hak ettiklerini düşünüyorum yani daha da fazlasını.
Evet. Bence de kesinlikle. Yani o ezberler bile yetiyor.
Evet evet. Ya bir de e, şey böyle m, ya insanlarla uğraşmak harbiden zor. Hani yani kamera arkası daha da farklı bir olay.
Gerçekten.
Önü de öyle aynı şekilde. Ya hani e, gerçekten bir de Burak Özçivit olsun, diğer ünlü oyuncular olsun. Hani onlarla bir konuşma fırsatım da oldu.
Hı hı. Evet.
Yani güzel deneyimdi ya. Hiç pişman değilim. iki bin yirmi senesi işte öyleydi.
Başka nerede oynadın?
Kan Çiçekleri Ümit karakteriydik. <laughs> O karakter. <laughs>
Zaten hepimiz bir kan çiçeklerinden geçtik.
Evet ya. <laughs>
Yani
Kan Çiçekleri Ümit karakteri şeydi biraz.
<laughs> sıkıntılı, evet biliyorum.
Şerefsiz bir karakterdi hatırlıyorsun.
Ya bir şey demeyeceğim bu konu hakkında.
Evet.
İşte ne bana benziyor.
Sana bir yorum yapacaktım da yapmayacağım.
Ya Ümit karakteri işte benim Amerika öncesiydi.
Evet.
Güzel oldu o da.
Amerika nasıl geçti bu arada? Sonra o Ümit karakterine geleceğiz.
Amerika çok Amerika'da çok eğlenceliydi ya. Amerika'da da ne oldu?
Joker'le tanışmıştın.
Evet, Jared Leto'yla konuştuk. Central Park'ta ne içtik? <laughs> Su içtik işte. Öyle konuştuk yani Jared Leto'yla. Ya ona geleceğim mesela. Hani Amerika'da öyle bir şey var ki D J Khaled'i gördük. Ne bileyim ünlü isimleri görüyorsun adamları ama hiç kimse takmıyor herifleri böyle.
Evet.
Hani harbiden normal adammış gibi.
Evet.
Ben tanımadım bu arada.
Türkiye'de öyle değil ama.
Yo evet evet Türkiye'de öyle değil.
Hepimizin bir egoist.
Evet maalesef. O da herhalde Orta Doğu toplumu olduğumuzdan dolayı mı bilmiyorum.
<laughs> Olabilir.
Hani bir e, şeyimiz geçiyor herhalde harbiden.
Evet. Ümit karakteri nasıldı onu anlat bakalım.
Ümit karakteri <laughs> şantaj.
<laughs> Yani çok zor bir karakter değilmiş senin için. <laughs>
<laughs> Kendimizi oynadık.
Yani.
Şantaj, tehdit, para isteme.
<laughs>
Her şey var yani karakterde harbiden. Ama yakıştı mı bana?
Evet.
Yakıştırdı mı?
Yakışmış, yakıştı.
Gerçekten mi?
İzledim ya, izlettin bana.
İzledim. Ondan sonra arka sokaklarda oynadık.
Biliyorum. <laughs>
<laughs> Bizim seninle kariyer şeyimiz çok ortak geçiyor, farkında mısın?
Evet, çok benziyor. Arka Sokak'ta Arka Çeki. Ben Kuruluş Osman'da oynamadım.
Evet. <laughs> Bir de oynasam.
<laughs> Yok.
<laughs> Şey,
Ata binemiyorum. Bilsem düşerim ben zaten.
bu arada bu arada at gerçekten mükemmeldi.
Çok tehlikeli değil mi?
Evet, bayağı.
Korkutucu.
Kılıç daha da kötü. Mesela bir anımı anlatayım. İlk kılıç eğitimi alıyoruz.
Hı hı.
Oradan da çocuklar böyle işte heyecanlı. Kuruluş Osman hayranı hepsi.
Evet.
Geliyorlar falan sete. Bir baktık işte çocuğun adı neydi? Mehmet falandı. Geldi dedi ki işte Emin ne haber, iyi sen? Ya dedi gel dedi bir senle şey kapışalım. Ben de zannediyorum. <laughs> Ben de zannediyorum hoca falan hani.
<laughs>
Ben de işte kılıcı sallarım böyle <laughs> şey olsun diye. Bir baktım kılıç da nasıl biliyor musun? Ucu sadece sivri. Ama böyle hani kılıç çarpışmaktan o kılıcın e, şey gövde kısmı tırtıklı olmuş artık hani.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani acıtır öyle diyeyim sana.
Hı hı.
Neyse ondan sonra ben dedim ki bak dedim kamerada dedim hani kılıç saplarken şu bölgeye hani şuradan hani kamera açısı böyle olacağı için buradan gelecek.
Hı hı.
Ölme şey yap bayıl yani yere düş. Öyle yani. Bir baktım çocuk işte geldi. İşte ben soktum kılıcı burasına. <laughs> Çocuk elini böyle tuttu, çekti.
<laughs>
Yani o set bir kan, bir baktım işte ambulanslar falan geldi. Çocuk da seti <laughs> kılıcı bırakmıyor yani anladın mı? Hani aldı çekerken, yani ben kılıcı çekerken anladın mı?
Evet.
Hani bir şekilde kan her taraf kanı durdurdum.
Anladım. E, şikayetçi oldum senden.
Olmadı. Bana diyor ki Emin diyor beni diyor niye bıraktın <laughs> sattın.
<laughs>
Yani değişik değişik anılar yani.
<laughs> Setten atmadılar mı seni?
Setten atmadılar beni çünkü onun suçuydu.
Evet. Onun?
Yani o onun suçuydu yani tuttu.
O da gönderildi mi?
Yo gönderilmedi işte hele Van Damme tabii ki de o sahnede oynamadı yani kendisi de.
Devam etti mi? He.
Onun dışında çölde namaz mı kılmadık? <laughs> sekiz saat boyunca sefer öncesi.
<laughs>
Hani
O kostümler çok ağır değil mi?
<laughs> o hele özellikle yazın deri kokuyor.
Evet.
Bir de şey böyle ağır kostümler üç kilo zaten kalede uyuyorsun, şey set arkasında bekliyorsun falan.
Hı hı. <laughs> Karavan yok muydu?
Karavan karavan e, var sonradan eklendi ama biz ilkten şeydik hani ilk bölümde.
Hı.
Onun dışında başka
Daha iki, daha şey pardon.
<laughs> Dayı iki.
Nerede oynadın dün? Dayı iki.
Dayı iki çok güzeldi ya dün işte dediğim gibi e,
Orada neler yaşadın? Set tecrübelerini oradan da bir anlat.
orada orada şey oldu mesela silahlarla tanıştım orada da.
Ha, silah kullanmayı öğrendin.
Harbiden evet evet yani
Her şeyi de öğrenmişsin setteyken.
evet evet <laughs> sette kendimizi geliştiriyoruz harbiden.
Ümit karakterini gerçek hayatta gerçekleştireceksin.
<laughs> Şey değil mi? Yakında böyle bak ama erildiğimi de fark ettim böyle bıyık falan da bıraktım doksanlar iki binler.
Evet. <laughs> Evet, gördüm.
Evet.
Aşırı iyi olmuş.
Sağ ol, teşekkür ederim canım. Ya şey e, Dayı iki işte e, diploma alıyorlardı. Diploma sahnesinde işte bir ya tam detay anlatmayayım da yani silahlar vardı.
<laughs> Hı hı.
İşte silah patlattık öyle diyeyim. Ondan sonra fotoğraflar çekildik. <laughs> Konuştuk. Öyle güzeldi ya o da Dayı ikide.
Güzel miydi?
Evet. Çok, ya eğlendim.
Eğlenmişsindir sen. Belgrad Ormanı'nda mı çektiler?
Hı hı, Belgrad Ormanı Sarıyer'de. Sa- sonra Sarıyer'deydi. Öyle yani güzeldi ya. Onun dışında güzel tecrübeydi.
Güzel bir tecrübeydi senin için.
Evet.
Eğlenmişsin belli.
Evet evet.
Bıyıklar falan.
<laughs> Bıyıklar. Şey Boran Kuzum'a benzetiyorlar bıyıkla.
<laughs> Evet benziyorsun ama şey Çağatay'a da benziyorsun. O şey Yeşilçam'daki hali var ya.
Ça
Orada ona <laughs> benzettim bir anda.
Yeşilçam. O, onun öyle miydi Çağatay?
Evet. Evet böyleydi.
Biliyorsun Çağatay benim akrabam değil mi?
Biliyorum. <laughs> Yani bıyık olunca benzemişsin.
Benziyorsun Çağatay'a da.
Orada da birazcık kötü bir karakter oynuyordu Yeşilçam'da biliyorsun.
Yeşilçam'da öyle miydi? Ben onu izlemedim ya.
Evet.
İzleyeyim mi?
Yönetmen ama kötü bir karakterdi.
Ha şey filmde yönetmen miydi dizide?
Yani şöyle yapımcı artı yönetmenlik yapıyordu. Ama aynı zamanda sevdiği biri vardı falan onu kötü yollardan kurtarmaya çalışıyordu bir diziydi.
Ha sonradan karakter gelişimi iyi olan bir şeydi.
Ee, yani
Öyle miydi? İyi oldu mu?
bilemiyorum.
<laughs> Olmamış.
<laughs> Çok olmadı.
Hmm. E şey peki sen ne yapıyorsun? Sana bu arada sunuculuk sevdin ha bu işi.
Evet, ben sevdim.
Kaç bölüm? on beş bölüm oldu.
Haber Caddesi T V'yi aşırı seviyorum. Sağ olsun Habib Bey olsun, Aymin Hanım olsun bana tam destek oldukları için onlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Haber Caddesi T V. Evet.
Kocaman öpücüklerimi yolluyorum.
Saygılar, sevgiler kendilerine.
Ee, senin hedefin ne?
Benim hedefim ya şimdi şöyle oldu. İşte haftaya da bir tane dizi görüşmem var.
Evet duydum bir şeyler söyledin.
Evet.
Ya bir depresyon dönemindeydim harbiden.
Yine Mükremin Bey.
Bir, bir anda işler açıldı, anlamadım yani o kabuğu attık. Ne, ne retrosu var hocam?
Evet.
Şu an akrep mi? Ne retrosu? <laughs>
Ee, şeydi, akrep, akrep değildi ya, balıktı. Balık mıydı?
Şu an hayır, şu an akrep.
Oğlak, oğlak.
Ha, oğlak mı? Benim yükselenim oğlak.
Evet.
O yüzden oldu demek ki.
Sen yükselen oğlak mıydı?
Oğlak'ta.
İkizler oğlak da.
İkizler oğlak ko- kombinasyonu.
Çok zor oluyor. <laughs> Neyse, bu aralara girmeyelim.
Bilmiyorum.
Sen hedeflerini sormuştun.
Evet. Evet, benim hedeflerim. Ya işte tabii ki de yani <clears throat> hedeflerim hep değişiyor ama aslında ortak amacımız vardı biliyorsun iki bin yirmide seninle arkadaşken arkadaşlar biz olacağız diye.
Evet. Bazı ihanetler oldu.
E, bazı ihanetler.
O yüzden ortak amaçlar değişti.
Evet. Maalesef giden yolda. <laughs>
<laughs> Daha mı iyi oldu?
Ya bence ama sonuçta her koyun kendi bacağından asılıyormuş.
Evet. Bunu öğrenmiş oldun.
Onu öğrenmiş olduk. Evet.
Evet.
Vay be, yirmi bir yaşından yirmi dört yaşına bunu öğrenmiş olduk üç senede.
Evet.
Hayat bize tecrübeler yaşatıyor yani, ne diyeyim artık Duygu Hanım. Ya tabii ki de işte oyuncu olmak yani amacımız.
Hayır ama oyunculukta nereye gelmek istiyorsun?
Yani nereye gelmek? Ya ben aslında şöyle e, ya bence insanlar böyle ölümsüz oluyor biliyor musun? Hani o ona geleceğim yani birazcık felsefi şeyini. Ben niye oyuncu olmak istiyorum? Ünden falan değil. Direkt yani hani e, bir şey yaptığında bir e, filmde veyahut halka mal olmuş kişi olduğunda aslında e, o ölümsüz oluyorsun.
Hı hı.
Ondan bahsediyorum. Yani bir insan ne zaman ölür? Eşyalarını ne bileyim sesini unuttuğun zaman, doğru değil mi?
Hı hı. Ama
Eşyalarını attığında, hani kendisi hakkında çok konuşmadığında bu böyle unutulur. Ama bir filmin olduğunda, dizin olduğunda unutulmuyorsun.
evet doğru, haklısın.
Yani mesela geçmişteki tarihimizdeki büyük liderlere baktığımızda evet evet yani kesinlikle hani bence e, bu oyunculuktan daha çok hani diyorum ya e, akil insan olmak mı denir?
Cüneyt Arkın'dan örnek verelim.
Hani harbiden öyle yani hani e- elit insan oluyorsun yani açıkçası.
Evet. Evet. Doğru.
Bilmiyorum, asıl amacım bu yani benim hani yani saygı değer gören biri olmak istiyorum.
Hı hı.
Öyle.
Başaracağına inanıyorum buna.
İnanıyorum ya, evet ben de.
Evet, ben de inanıyorum. Oyuncu olmak isteyen insanlara ne önermek istersin?
Ne öneriyorum? İlk önce bence menajer ya. Yani sağlam menajer bulsunlar.
Evet.
Direkt ajanslara falan da gitmeyin yani ilk önce.
Evet.
İlk önce direkt zaten network oluyor bu olma.
Bence eğitim alsınlar, sonrasında menajer bulsunlar.
Eğitim, eğitimden fayda gördün mü sen? O kadar eğitim aldık. Sen ne kattı?
Gördüğüm yerler, ben özel e, oyuncu koçumdan fayda aldım açıkçası.
Evet. Evet. Ama o sağlam biriydi ya.
Yani evet.
Evet. Onu da buradan selam.
Buradan Servet Aksoy'a selamlarımı iletiyorum.
Evet. Evet. Onun dışında ya e, menajer bence bilmiyorum çok önemli.
<laughs> Bence de.
Sonuçta güzel projelerde oynamasını sağlamak falan.
Evet.
Ya ben mesela Dayı ikiye dün işte Mükremin Bey sayesinde iş oldum.
Biliyorum.
Yani referans sonuçta. Ama hani bunu bir ajansla yapsaydım büyük ihtimalle oraya gitmezdim bile hani yani.
Evet.
Öyle. Bence menajer önemli.
Biliyorsun ki, evet bu arada haklısın kesinlikle. Bizim programımızda vizyonda giren filmleri sunuyoruz.
Evet.
Ee, birlikte sunmayı ne dersin?
Vizyondaki yeri sunalım, tamam.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Bir grup arkadaş belgesel çekmek için ıssız bir kampa gider. Neler olacak? İzleyelim.
Did we wake you?
Matt says you're making.
Kıyamet senaryosuna dönüşen bu yolculuk dostlarını ve cesaretini sınayacak olaylara yol açar.
Rumored hauntings across America. First stop, Bell Lake.
Hey! Stupid kids. At least the locals are friendly.
Oh, my brother actually went missing around here sometime in the last two weeks.
Hello? Do you know how to get to Bell Lake from here?
Is that where you're headed?
Hank is ruthless. He will kill you.
Admit it. You're scared.
I'm not scared.
You shouldn't have rang the bell.
We have to go right now.
What is going on? What is happening?
Pırıl Sayıların Gizemi hafta sonları eğlenceli hale geliyor. Pırıl Sayıların Gizemi Ekim'de vizyonda. Hadi izleyelim.
Günlerden bir gün.
Gökyüzünde daha önce eşi benzeri görülmeyen bir bulut ortaya çıkmıştır. Bunun üzerine sayılar sırayla yok olur.
Sayılav kayboldu.
Hayır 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 hayır. Olamaz. Sayılar yok olursa dünyada kaos olur. Buna izin veremeyiz.
Herkese göstereceğiz.
Pıvıl Sayılav'ın Gizemi dört Ekim'de Sinemavav'da.
Başrollerinde Rıza Kocaoğlu, Erkan Kolçak Köstendil, Damla Sönmez'in bulunduğu Tezgah filmi Ekim ayında vizyonda. Fragmanı izleyelim.
Evet sayın seyirciler, İstanbul'un orta yerinde vahşet. Ünlü şarkıcı Üşe, oyuncu sevgilisi.
Film, ülkenin ünlü isimlerinden birinin eşinin mutfak tezgahında kendisini en yakın arkadaşıyla aldatırken yakalanmasıyla birlikte gelişen olayları konu ediyor.
Surprise! Sakin sakin konuşalım, oturun.
Yeter be! Yeter!
Entel gönlümü davar! Davar!
Aa ya! Bir de suçlu çıkarım şimdi ben.
Ben, ben. Şu son olayı sayma. Kötü arkadaş mıydım? Ha?
Niye bu adamla birlikte oldum? Güzel bir adam çünkü bu adam. Yani evet, o var da biraz serseri.
Kız gülüyor, gülecek misin sen de?
Sen gülmeyeceksen ben de gülmeyeyim, çok tuhaf oluyor sonra.
Ben gülemiyorum ya. Bu mekanda hiç hoş anılarım yok.
Yaren Leylek. Yaren Leylek komedi türü bir filmimiz. Fragmanı gelsin.
Efsanelerin birleştiği bu gizemli köyde bir insanın leylek...
Film, genç Adem'in büyük anne ve dedesinin evinde tanıştığı Leylek Yaren ile arkadaşlığının atıldığı maceraları konu ediyor.
Olaylar yaşanacak, masal olup diyar diyar anlatılacaktı.
Al bakalım. Yaren Leylek sana yıldız ölçer getirmiş.
Efsane bu ya, ab-ı hayat suyundan içenlerin sonsuza dek yaşadıklarına inanırlarmış. Kimler kimler aramamış ki bu suyu.
Nasıl yani?
Ölümsüzlük suyunu ilk arayan sizler değilsiniz.
Söylenene göre ölümsüzlük suyu lal taşları ve tuzaklarla dolu yolun sonunda şelalenin altındaymış.
Bunu senin için yapacağım.
Leylek operasyonu başlasın.
Adem! Çocuklar! Ne olmuş bu hayvanlara? Kim var orada? Çocuklar!
İdil, ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Dolu dolu bir programın daha sonuna geldik. Emin Bey'e geldiği için çok teşekkür ederiz. Haftaya yeni bölümümüzde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.